Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela.
Ben de Bartu.
Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Vlad ve Niki'yi siz tanıyor musunuz? Bakın ekranda gördüğünüz gibi bu Vlad ve Niki gerçekten iki tane kardeş karakter arkadaşlar. Ama bunlar çok korkunç bir hale gelebiliyorlar. Yani şeytan olabiliyorlar bu kardeşler arkadaşlar. Gerçekten korkunç bir hale gelebiliyorlar. Ve biz de bugün arkadaşlar drone kamerasıyla onları oyun parkında yakalayacağız tabii ki de arkadaşlar.
İşte İl abla, İl abla, İl abla.
Kesin oyun parkındalar yani, öyle tahmin ediyoruz ve orada yakalayacağımıza inanıyoruz arkadaşlar.
İnanıyoruz.
Evet Bartu.
İl abla, İl abla. Orada bunlar şeytan olabiliyor da melek olabiliyor mu?
Hayır, olamıyor tabii ki de.
Neden ki ya?
Hayır.
Şeytan da olabiliyor da melek neden olamıyor?
Evet arkadaşlar, neyse siz Bartu'ya bakmayın. Evet arkadaşlar, bugün Vlad ve Niki'yi yakalayacağız ve gerçekten çok güzel video olacağına eminim arkadaşlar.
Eminiz.
O zaman daha fazla uzatmak istemiyorum. Daha fazla Vlad ve Niki hakkında video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolar katmayı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar.
Evet. Ki video gelmesini istiyorsanız yapmayı unutmayın.
Yorumlara da Vlad veya Niki yazan herkese kocaman bir kalp atacağım tabii ki de.
Arkadaşlar bu video 10.000 like bekliyoruz. Like atın, abone olun, yorumlara tabii ki de Vlad ve Nick yazmayı sakın unutmayın.
Evet arkadaşlar, o zaman daha fazla uzatmadan hadi gelin videoya geçelim.
Videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi drone kameramızı görüyor musun?
Ben
Bak etrafta ev var.
kaldırdım.
Bunlar Vlad ve Nick'in evi mi bilmiyorum.
Evet. İki. Değil bence. Onlar abla, bence onlar villada falan oturuyordur ya.
Bence ya ben de bilmiyorum yani nasıl bir evde oturduklarını ben de bilmiyorum ama gerçekten bu Vlad ve Nick'in arkadaşlar gerçekten çok korkunç bir karakter olduğunu ben de biliyorum.
Evet. Ben de biliyorum.
Yani sonradan korkunç bir hale geldiklerini biliyorum arkadaşlar. Evet şimdi gördüğünüz gibi Vlad ve Niki.
Yani iki.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani ben de bilmiyorum arkadaşlar nasıl bir yerde yaşadıklarını ben de bilmiyorum gerçekten. Evet etrafı görüyorsunuz zaten, böyle tarla gibi değişik bir yerde.
Evet.
Aa! Aa!
Vlad ve Niki.
Arkadaşlar orada iki tane çocuk var ve onlar Vlad ve Niki galiba.
Vlad ve Niki. Bence de.
Arkadaşlar gördünüz mü biraz önce? Onlar Vlad ve Niki galiba.
Evet.
Evet bakın görüyor musunuz arkadaşlar?
Hemen yaklaşmalıyız onlara doğru.
Evet onlar Vlad ve Niki. Gidiyorlar. Aa değiller galiba ya. Onlar mı Bartu?
Bence onlar.
Aa bunlar mı yoksa?
Ay onlar ya yaşlı ya.
Aa bir şey soracağım arkadaşlar. Bunların ikisi de değil bence ya Vlad ve Niki. Çünkü bunların ikisi de olamaz. Vlad ve Niki iki tane küçük çocuk Bartu.
Bence onlardır.
Hayır hayır, biz yanlış, bence biz yanlış tanıyoruz. Biz yanlış baktık arkadaşlar gerçekten.
Evet ya. Ben çünkü hayatımda hiç görmedim.
Vlad ben de görmedim yani sadece resimlerden gördüm. Siz kesin biliyorsunuzdur arkadaşlar, tanıyorsunuzdur kesin.
Ben resimden de görmedim.
Evet bakın arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi galiba bu villa onların villasıydı arkadaşlar. Yani ben de bilmiyorum tam ama onların yaşadıkları evi. Evet şimdi bir sürü bak araba falan geçiyor, görüyor musun?
Evet. Evet.
Bak kocaman bir tarlanın oradayız, ortasındayız resmen.
Evet.
Vlad ve Niki arıyoruz arkadaşlar. Tam evinin olduğunda, nerede olduğunu da bilmiyoruz arkadaşlar.
Evet. Ya bak şimdi buralarda hep evler var ya. Kesin bunlardan bir tanesi de oturuyorlardır.
Evet. Hani olabilir evet arkadaşlar, çünkü tam Vlad ve Niki'nin nerede oturduğunu biz de bilmiyoruz. Bartu gerçek hayatta Vlad ve Niki'nin evine gidelim mi bu arada?
Bence gidelim.
Evet bence de gidelim arkadaşlar. Bakın şimdi her taraf tarla, görüyor musunuz? Buralar tarla tabii ki ama buralarda da görebiliriz arkadaşlar.
İşte İl abla, İl abla.
Nerede göreceğimizi bilmiyoruz Vlad ve Niki'yi.
İl abla 10.000 Like atmazlarsa gitmeyelim Vlad ve Niki'nin gerçek hayatta evine.
Evet 10.000 like bekliyoruz sizden arkadaşlar.
Evet.
Evet, orada bir oyun parkı var ve içerisinde iki kişi var.
Vlad ve Niki kesinlikle vardır.
Görüyor musun? Gördün mü biraz önce?
Evet.
Bak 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 bak.
O da çünkü Vlad ve Niki.
Evet, onlar Vlad ve Niki.
Niki.
Evet, bunlar işte Vlad ve Niki.
Niki.
Aa, oradalar, görüyor musun?
Aa. Evet görüyorum.
Vlad ve Niki iki kişiler arkadaşlar. Bunlar her an ve her zaman bize saldırabilirler.
Ya ama çok tehlikeli sallanıyorlar ya.
Evet, çok tehlikeli. Evet, çok tehlikeli sallanıyorlar. Bak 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 bak, görüyor musun? Yüzlerinde bir şey var.
Evet.
Vlad ve Niki işte bu. Bizi gördüler mi acaba?
Bence görmediler.
Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola sallanıyorlar arkadaşlar.
Bir sola.
Gerçekten Vlad ve Niki umarım bizi görmemiştir arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Çünkü gerçekten onlarda birisinde kırmızı şeytan gibi bir tane pelerini var arkadaşlar.
Birisinde
Birisinde de bir tane böyle mavi bir şeyleri var arkadaşlar.
su gibi.
Bakın sağ sol sağ sol sağ sol böyle sallanıyorlar arkadaşlar.
Su gibi bir şey. Sağ, sol, sol.
Gördüğünüz gibi Vlad ve Niki. Hey Vlad ve Niki, bizi duyuyor musunuz? Arkadaşlar sesimizi duymuyorlar galiba.
Bence de.
Yani drone'dan ses gitmiyor olabilir arkadaşlar. Bu arada ama gene de ses. Vlad ve Niki, beni duyuyor musunuz?
Mısın?
Bir tane poşet buldular. Bak bak bak, ne yapıyorlar? Saat çıkardılar içinden. Arkadaşlar bunlar ne yapacak bu saatte falan? Bak bak bak, ne yapıyorlar bak. Aa, bunlar bir şey çıkarıyor. Bartu bak ne yapıyorlar?
Ay ya bence bunlar onların ya.
Bilmiyorum arkadaşlar, bakın ben bunun ne yapacaklarını bilmiyorum gerçekten. Bakın galiba oyun falan yapacaklar.
Ben biliyorum Ela abla.
Eğlenceli bir oyun yapacaklar galiba.
Bunlar oyun.
Galiba oyun yapıyor olabilirler arkadaşlar.
Bu oyun Ela abla.
Güzel bir oyun da yapıyor olabilirler gerçekten arkadaşlar. Ama bunlar şeytansı bir oyun da oynayabilirler arkadaşlar.
Evet.
Evet bakın görüyorsunuz, hala ellerinde bir saat var. Gördüğünüz gibi saati böyle çeviriyorlar ve tam neye geldi? Bak sarıya geldi. Bak ne yapacaklar acaba?
Yeşile geldi, yeşile.
Allah Allah, yeşile mi geldi?
Evet.
Aa, ben de bilmiyordum. Evet bak şimdi böyle yapıyorlar. Bak ne yapıyorlar şimdi. Aa bak elleriyle böyle elleriyle orada kalmıyor.
Diğeri de sarı yeşil.
Aa, görüyor musun bunlar ne oyun oynuyor arkadaşlar? Bu oyunun ismini bilen var mı? Veya bu oyunu bilen varsa yorumlara kesinlikle yazın arkadaşlar. Ben bu oyunu bilmiyorum çünkü.
Ben de.
Ben bu oyunu asla hiç oynamadım. Sen oynadın mı Bartu?
Ay abla benim bildiğim bu.
Aa bak bak bak. Aa, kafasındaki şapka da düştü Vlad ve Niki'nin.
Evet.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Ela abla.
Sizi gidi şeytansı karakterler. Gördünüz mü arkadaşlar?
Ela abla, Ela abla.
Şimdi bakın, evet top çıkardılar bak.
Futbol.
Futbol mu oynayacaklar şimdi? Aa, sektiriyor, evet sektiriyorlar, görüyor musun?
İki tane sektirdiler.
Bak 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 bak. Oo, nereye attı?
Arkadaşlar siz sektirme rekorunuz kaç?
Evet arkadaşlar.
Benimki 30 arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın nereye attı, gördünüz mü?
Evet.
Bak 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 bak. Bunlar futbol oynamayı bilmiyor bence Bartu.
Bu hangisi ise bu daha iyi oynuyor, turuncu tişörtlü.
Gerçekten mi?
Evet.
Bak bak bunlar ne oynuyor arkadaşlar. Birazdan futbol oynuyorlar ama arkadaşlar ben bunlardan çok korkuyorum gerçekten.
Of, yeşil geçirdi sarılığa.
Bakın şimdi birazdan umarım kavga falan etmezler inşallah Vlad ve Niki.
Bence edecekler.
Aa düştü.
Düştü düştü. Aa bak görüyor musun?
Oy.
Ne yapıyorlar?
Sarılı çok iyi yaptı.
Evet arkadaşlar görüyor musun? Biraz sonra inşallah kavga etmezler arkadaşlar. Aa düşürdü.
Evet.
Aa kavga ediyorlar. Arkadaşlar kavga ediyorlar. Aa gördünüz mü? Ben ne dedim size?
Evet.
Bunlar kavga eder demiştim değil mi arkadaşlar?
Gider.
Ben bu size bunlar kavga eder dedim.
Evet.
Gördüğünüz gibi kavga ediyorlar.
Kalktı.
Gördün mü?
Ayağa ya düşmüş bence.
Bak bak bak. Aa düşmüş mü? Tamam iyi bari ya. İyi kavga etmiyorlar arkadaşlar.
Evet. Evet.
Bunların kavgaları cidden. Hey Vlad ve Niki. Aa bak o da onu ittiriyor. Bak bak gördün mü?
Evet.
Vlad ve Niki arkadan böyle ittiriyor ve topu ona vuruyor. Bak bak.
Evet.
Bak ne yapıyor? Bunlar şeytansı Vlad ve Niki oldu.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Şeytansı karakterler oldu arkadaşlar. Bunlar gerçekten birazcık kotayı aştılar gibi oldu arkadaşlar.
Evet.
Yani bunlar ne yaptığını ben de bilmiyorum gerçekten.
Bilmiyorum.
Ne yapıyor bunlar ya?
Ya.
Neyse arkadaşlar bakın izliyoruz. Evet topu aldı. Evet evet evet.
Ya.
Umarım birazdan kavga etmezler arkadaşlar. Çünkü bunlar böyle bu kadar şeytansı karakterler ki her an kavga edeceklermiş gibi duruyor arkadaşlar.
Edebilirler.
Gerçekten ben de ne yaptıklarını bilmiyorum şu anda. Top oynuyorlar. Biraz önce birbirlerini ittiriyorlardı. Böyle birbirlerini ittiriyorlardı.
Nereye vurdu ya?
Evet gördün mü? Bomboş yere vurdu. Evet gerçekten. Bunlar bir şey söyleyeyim mi? Ne yaptığını bilmiyorlar arkadaşlar. Şu an gerçekten ne yaptıklarını bilmiyorlar bence.
Aa, topu aldılar gidiyorlar şimdi.
Evet gidiyorlar şimdi. Bakın bayağı bir drone'umuzu da indirdik. Daha yakından görmeniz için drone'u bayağı bir indirdim arkadaşlar.
O elindeki ne ya?
Top top top. Küçük bir top. Bak bak birbirlerine atıyorlar.
Evet.
Bakın bakın görüyor musunuz arkadaşlar?
İlayla o çantadaki onların değildi.
Evet yukarı kaldırdım. Bakın bakın bakın. Evet. O çanta onların değildi. <gasps> Başkasının çantasını karıştırıyorlar. Çok ayıp. Gerçekten hiç yapıl. <gasps> Bizi gördüler.
Evet.
Aa!
Kaç
Bizi gördüler. Aa bize bir şey fırlatıyorlar.
topu fırlattılar.
Olamaz. Bize top fırlattı. Bak bak. Arkadaşlar gördünüz mü?
Evet.
Vlad ve Niki bizi görmüş olabilir arkadaşlar. Bu video çok korkunç olacak. Evet arkadaşlar bakın bizi yakalamaya çalışıyorlar. İnşallah.
Şapkasını fırlatıyorlar.
İnşallah drone kameramıza bir şey olmaz arkadaşlar. Bakın bakın bize saldırmaya çalışıyorlar ama biz hemen yukarı çıktık arkadaşlar. Bakın hemen yukarı çıktık.
Evet.
Bak bize plan hazırlıyorlar arkadaşlar. Bir şey konuşuyorlar. Bize pusu mu kuracaklar? Ne yapacak bunlar? Galiba bize pusu kurabilirler arkadaşlar. Bakın evet evet bir şey yapıyorlar. Evet evet bak aşağı indirdim biraz arkadaşlar. Gördünüz mü? Birazcık aşağı indirdim. Evet bakın birazcık aşağı indirdim şimdi. Evet şimdi hiçbir şey yapamıyorlar. Bak biraz daha aşağı indirdim. Evet. O gene bir şey yapamıyorlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bizi yakalayamıyorlar.
Şapkasını fırlatsaydı belki vuracaktı ya.
Bizi yakalayamıyorlar. Evet drone kameramıza zarar gelmesin arkadaşlar. Bakın evet bizi yakalamaya çalışıyor.
Ah ah.
Aa yakaladı bizi. Aa olamaz.
Kaçtık.
Aa kaçtık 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 kaçtık.
Elinden kaçırdı.
<gasps> Arkadaşlar biraz önce bizi yakalıyor gibi oldu ama yakalayamadı tabii ki de.
Biz yakalanmadık arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz?
O
Ah! Aa, yakaladı. Yakaladı.
yakaladı.
Kontrol edemedim ya.
Ya El abla ya, senin yüzünden ya, senin yüzünden ya.
Kahretsin. Kahretsin. Olamaz. Drone'umuzu yakalattık.
El abla, hemen videoyu kapatmalıyız.
Olamaz. Drone'umuzu yakalattık. Videoyu kapatmamız lazım. Drone'umuz gitti. Bartu bir şey söyleyeceğim. Hemen drone'umuzu almaya gidelim mi?
Buna gidelim.
Ama dışarıda Vlad ve Niki var arkadaşlar. Bize saldırırsa ne yapacağız?
Evet.
Bartu ne yapalım?
Evet, bilmiyorum ki.
Kapatalım bu videoyu arkadaşlar.
Evet, hemen kapatalım, hemen kapatalım.
Ben bu videoyu burada kapatıyorum. Daha fazla Vlad ve Niki hakkında video gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmayın.
Ama
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
bay bay.